Başkanım şimdi biz Arnavutköy'deyiz. Tabii Arnavutköy bir dönem e, insanların sadece ilçe olarak bildiği bir yerdi. Ama özellikle İstanbul Havalimanı'nın burada adeta hani göğsümüzü kabartan ifadesini kullansam yanlış olmaz.
Kesinlikle.
Hem e, yolcu sayısıyla hem aktarma alanlarıyla bir anda Arnavutköy'ü İstanbul'un parlayan yıldızları halinden e, bir noktaya getirdi. E, önce siz bu süreci nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Yani şöyle, tabii ki e, Arnavutköy'de geçmişi olan, hatıraları, anısı olan biri olarak yani benim doğumum, büyümem, her şeyim burada oldu. Arnavutköy'de oldu. Tabii biz e, Arnavutköy'de ilk e, İstanbul Havalimanı'nın temelleri atıldığında kendi içimizden dahi inanmayan arkadaşlarımız vardı. Yani böyle bir büyük proje burada olacak mı acaba diye. Tabii bugün övünüyoruz. iki bin yirmi üç yılında yetmiş altı milyon yolcu taşımış İstanbul Havalimanı.
Ki daha tamamı açılmadı.
Tabii yani daha tamamı açılmadı. Bizim için bir gurur vesilesi tabii. Bizler eski süreçte, geçmiş süreçte hafta sonları sadece günübirlik bir piknik için Arnavutköy'ü ziyaret eden İstanbullu hemşerilerimiz varken şimdi efendim dünyanın dört bir yanından Arnavutköy'e gelen yabancı turistler var. Hızlı bir şekilde gelişen Arnavutköy var. Arnavutköy'ümüzün coğrafi yapısı büyük bir alan fakat doğa harikası bir yer. İşte Karadeniz'e kıyısı var, efendim ormanları var, mesire alanları var, gölleri var, göletleri var. Tabii ki burada yaşamaktan ben keyif alıyorum ve gelecekte de Allah nasip ederse İstanbul Havalimanı'nın da etkisiyle birlikte ilçemizde hem makro projeler hem ilçe ölçeğinde yapacağımız daha küçük projeler ilçemiz adına gelişimi sağlayacaktır. Yani buna umut ediyoruz. Bakın geçenlerde, geçen hafta biz yine kıymetli Cumhurbaşkanımızın video konferans katılımıyla bir projeyi açtık. Ve Arnavutköy'ümüzün ilk metrosu geldi Arnavutköy'ümüze. Ben bugün deneyimledim. E, gittim geldim. Bir tur attım. Efendim gerçekten o da bir gurur vesilesi. Vatandaşlarımızın hepsi e, ilk TOGG çıktığında, yerli ve milli aracımız çıktığında ne tepki verdiyse bugün Arnavutköy hemşerilerimiz bu metro hattına bindiğinde veyahut da bir deneyimleme yaptığında gerçekten aynı tepkiyi veriyorlar. Hizmet eden kim varsa, Mevlam razı olsun, başta Cumhurbaşkanımız, Ulaştırma Bakanımız. Çünkü bakın tam İstanbul Havalimanı istasyonuna vardım. Orada istasyonda vakit geçirirken Erzurum'dan bir hemşerimiz geldi. Uçakla Erzurum'dan havalimanına gelmiş, Arnavutköy'ümüzde oturuyor. O kadar dua etti ki, dedi ki sekiz dakika sonra ben dedi evimde olacağım, ilçemde olacağım. Büyük bir nimet yani. Bütün bu projelerle birlikte aslında gelişiyor. Yani bir şey katarsanız, ilçeye bir şey verirseniz sözü kendisinden söz ettirirsiniz. Ama hiçbir şey yapmazsanız ne yazık ki gelecekte de bir yer edinemezsiniz. Bu anlamda Arnavutköy'ümüzün gerçekten hem yıldızı parlayan hem gelecekte de birçok alanda inşallah öncü bir ilçe olacak yani. Biz de bunun için gayret edeceğiz.
Başkanım siz yaş olarak benim, ben de Türkiye'nin farklı yerlerine gidiyorum. Yaş olarak herhalde en genç isimlerden birisiniz. İstanbul'da da aslında baş, bu başka bir rekabeti de ortaya çıkartıyor.
Evet.
Şimdi Bağcılar'da Abdullah Bey var. Kağıthane'de Mevlüt Bey var.
Mevlüt Bey var.
Başakşehir'de Yasin Bey var.
Güngören'de Bünyamin Bey.
Güngören'de Bünyamin Bey var. Yani kendi içinizde, yani kendi ekosisteminizde de bir rekabet de ortaya çıkıyor yani doğal, doğal olarak yani.
Evet.
Bence bu da çok kıymetli bir şey.
Evet. Evet, evet.
Ben aslında şunu sormak istiyorum. Neden bu kadar genç yaşta siyaset?
Şöyle, tabii ki insanlar yani öncelikle doğduğu, büyüdüğü topraklara hizmet etmek ister. Çünkü o, o kadar bereketli topraklar ki bu topraklar Adem Bey. Ben işte seksen dört yılında burada Arnavutköy'ün Boğazköy Mahallesi'nde doğdum. Burada büyüdüm, yetiştim. Ben ticareti burada yaptım. Evliliğimi burada yaptım. Çoluk çocuğum benim bu topraklarda oldu. Ve siyasete ben burada girdim. Genç yaşlarda, ben yirmi dört yaşında ilk yönetim kurulu üyesi oldum partimizde. O dönemde aynı soruyu ben büyüklerime soruyordum. Yani niçin siyaset yapmalıyım? Bana bu kapıyı açacak bir anahtar verin. Niçin? Hep şu cevabı aldım. Sevgili Peygamberimizin güzel bir sözü var. İnsanların en hayırlısı insanlığa hizmet edendir diye. Eğer bu hayır yolunda hizmet etme gayretinde olursanız ve bir kişinin dahi hayır işlediğinizde yavrum senden Allah razı olsun demesi her şeye bedel. Her şey maddiyat değil. Çünkü hamdolsun hem dedemizde hem babamızda hem kendimizde çalışarak, gayret ederek belli bir noktaya geliyoruz. Ve o noktadan sonra artık insanlar sosyal sorumluluğu da üzerinde hissetmesi lazım.
Evet.
Ve yaşadığınız e, çevreye, ailenize bir katkınız oluyor, çevrenize bir katkınız oluyor. Artık ilçenize ve ilçenizde yaşayan hemşerilerinize de bir e, katkınız olması lazım. Bu şuurla siyasete girdik ve bu şuurla siyaset yapıyoruz. İyi ki de varız yani. Ben e, hep böyle düşünüyorum.
Aslında bir anlamda sizin e, bu bahsettiğiniz perspektiften, pencereden Türkiye'deki siyasette de aslında Sayın Erdoğan büyük bir gençleşme dönüşümü de yapıyor aslında. Şu an Gençlik Kolları Başkanı Eyüp Kadir İnan çok başarılı işlere imza atıyor.
Evet.
Ki Hamza Dağ'a baktığınız zaman yine Gençlik Kolları'ndan gelen bir isim.
Evet.
E, Genel Sekreter Sayın Fatih Şahin aynı şekilde. Siyaseti de dönüştürüyor sanki Sayın Erdoğan yani.
Evet. Bizim yani siyasi ahlakımız, üslubumuz.
Tabii daha birçok isim var şimdi, eksik kalmasın. Çiğdem Karaarslan var. Sayın Çiğdem Karaarslan.
Tabii tabii çok çok isim var. Çok isim var.
Sayın Erkan Kandemir var.
Kesinlikle. Yani Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız.
Bir röportaj yapamadık ama kendisiyle. Çok yoğun bir röportaj yapamadık. Sitemimi de ileteyim burada. <laughs>
Çok yoğun. Yani baş, başkanımız çok yoğun.
Yoğun çalışıyor.
Ee, inşallah bu seçim süreçleri bittikten sonra mutlaka karşılık verir.
Çok doğal bir insan ama.
Evet. Yani teşkilatlar onu çok seviyor. Biz de çok seviyoruz yani.
Yani birçok insan tabii Sayın Hakan Fidan'a Kurtlar Vadisi müziği koyuyor ama bence Erkan Kandemir'e de öyle editler yapılabilir diye düşünüyorum yani. Ben de gençlere buradan bir ışık açmış olayım.
Kesinlikle.
<laughs> Hatta biz öyle bir şey yapabiliriz ya Tolga.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bence öyle bir şey yapalım yani.
Bizim partimizin aslında tüzüğünde de vardır bu. Biz şimdi bir meclis üyesi listesi oluşturuyoruz mesela. E, gençlikten gelen arkadaşlarımıza orada bizim gençlik kontenjanlarımız var. Gençlik Kolları Başkanımı ben Büyükşehir Meclis Üyesi olarak sıralamada o listede Alabiliyorum ve bu bizim gerçekten siyasete katılım oranımızı arttırıyor. Yani çok güzel bir sistem kurmuş Sayın Cumhurbaşkanımız partimizin tüzüğünde, efendim geleneklerinde öyle bir sistem kurmuş ki devamlı efendim insan üreten ve gerçekten gençleri, kadınları, toplumun tüm bireylerini aslında siyasete katacak bir sistem bu sistem. O yüzden gerçekten burada olduğumuz için çok şanslıyız. Yani ben otuz iki yaşında İstanbul'da ilçe başkanı olduğumda otuz dokuz ilçenin en genç ilçe başkanıydım.
Ve uzun bir süre yaptınız.
Tabii yedi yıl yaptım. yedi yıl yaptım. Yani bu anlamda e, partimiz gerçekten hem gençlerin hem kadınların, siyaset yapmak isteyen tüm gönüllülerin aslında önünü açıyor. Gerçekten olması lazım. Toplumun tüm kesiminin siyasette olması lazım.
Çok ağır bir dezavantajınız var. Ben bunu genç arkadaşlarla sohbet ederken de söyledim. İstanbul'un belirli ilçelerinde sokak hayvanlarını gece topluyorlar. Bu bölgelere bırakıyorlar. Bu hem size haksızlık, hem burada yaşayan insanlara haksızlık, herkese haksızlık bence.
Evet.
Ee, sizin burada bir bakım merkezinizin olduğunu ben biliyorum.
Hı hı.
Ee, tabii belki bir gün orayı daha de, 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 detaylı gezeriz.
Projesi var şu anda devam eden.
İşte yüzde yetmişlerde falan galiba şu anda.
Evet, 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 evet.
Bununla ilgili nasıl, ya siz sokak hayvanlarıyla ilgili nasıl bir çalışma yapacaksınız?
Şöyle, tabii ki buna bir bütüncül yoldan bakmak lazım. Öncelikle az önce bahsettiğiniz husus çok önemli. Bizim komşu ilçelerimizden, civar ilçelerimizden gerçekten biz birçok sokak hayvanını burada misafir ediyoruz. Yani çok ciddi katılım oluyor. Tabii bunun engellenmesi lazım. Çünkü ilçemizin sokak hayvanlarını, sayısını, miktarını, ölçüsünü bizim keşfedip, analiz edip ona göre onlara bir alan hazırlamamız lazım. Tabii ki bunu engelleyecek, öncelikle işte caddelerimizde, sokaklarımızda, kameralarımızla, efendim kolluk güçlerimize yapacağımız destekle sayısını arttırarak İnşallah e, öncelikle bunu engelleyeceğiz. Ve sonrasında da efendim bizim sokak hayvanlarımıza şu anda hazırladığımız gerçekten hem doğal beslenme alanları, hem sağlık kontrollerini yapabileceğimiz sağlık tesisleri ve yine evcil hayvanlar için konaklama yapabilecekleri bir otel, yani Pati Otel adında bir tesisimiz çok ciddi bir alanda. Bu bittikten sonra burada sokak hayvanlarımızın hem korunması hem barınması, aynı alanda da işte hayvanseverlerin gelip hayvanlarla buluşabileceği bir alan burası. yüzde yetmiş oranında bitti. Bu proje bittikten sonra biz bunu inşallah gelecek bir yıl içerisinde hızlı bir şekilde çözeceğimize inanıyoruz.
Başkanım aslında burası şöyle büyük fotoğrafa baktığımızda Çanakkale, İstanbul, Bursa, Balıkesir, yani Marmara bölgesinin tamamlayıcı ayaklarından bir tanesi aslında. Kuzey Marmara buradan geçiyor.
Evet.
İGA var.
Kuzey Marmara Evet.
Şimdi demiryolu da burada ciddi bir iletişimi ve ulaşımı hızlandıracak.
Evet.
Sizin kendi içinizde master'da ulaşımla ilgili çalışmalarınız var mı?
Tabii yani ulaşım master planımız bizim hazır. beş yıl, on yıl, yirmi yıllık ulaşım master planımız. Tabii E, bu illeri bağlayan, aslında ticaret ayağıdır bu bahsettiğiniz halka.
Evet.
Bu illeri bağlayan Kuzey Marmara Otoyolu'nun burada olması, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün direkt güzergahının burada olması, İstanbul Havalimanı'nın burada olması ve ilçe olarak çok ciddi bir sanayici ev sahipliği yapmamız aslında bu güzergahın, bu geçiş hattının çok önemli bir hat olduğunu, ticari bir hat olduğunu bize gösteriyor. Bizim de ilçe içerisinde hem ulaşımı kolaylaştırmak için hem de efendim alternatif yolları oluşturmak adına gelecekte Murat Kurum Başkanımızla birlikte ilçemizi yakinen ilgilendiren işte Güney Çevre Yolumuz gibi kuzeyden de bir çevre yolu, yine bu Kuzey Marmara Otoyolu'na ve havalimanımıza bağlanacak bir otoyol projemiz var inşallah. Yine raylı sistem hatlarımız. Bizim vatandaşımızın, Arnavutköy'lü hemşerimizin en çok kullandığı hat Arnavutköy, Mescid-i Selam, Sultan Gazi ve Vezneciler Topkapı hattı. Rahmetli Kadir Topbaş zamanında yapılan bir projedir bu. Vezneciler Mescid-i Selam hattı tramvay olarak ve sonrası için projesi de hazır olmasına rağmen ne yazık ki beş yıldır rafa kaldırılmış ve yapılmamış bir proje. İnşallah ilk yüz gün içerisinde hızlı bir şekilde bunun projelendirip ihale edilmesi ve yapım aşamasına geçilmesi projelerimiz içerisinde. Yine ilçemiz otuz sekiz mahalleden oluşuyor. Bu otuz sekiz mahalle, şöyle söyleyeyim, Deliklikaya mahallemiz var Başakşehir sınırında ve yine Çatalca sınırında Karaburun mahallemiz var. Arasında kırk kilometre yol var. E, araçla yani kırk kırk beş dakikada bir saatte gidebileceğiniz bir yol. Bu kadar büyük bir alandayız ve şu anda tüm mahallelerimizde ulaşım tamamen problem olmuş durumda. Sebebi de son beş yıl içerisinde onlarca hattın, belki yüzlerce seferin iptal olması. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından hatların, seferlerin sayılarının iptal olması son beş yıl içerisinde. Yani ulaşımla alakalı gerçekten çok çileli, çıkılmaz bir hal almış durumda.
Mesela bu verdiğiniz bilgiyi herhangi bir haber kanalı gelse, o bölgedeki insanlara sorsa bunu teyit eder mi?
Tabii ki. Ya şu anda Arnavutköy Belediyesi'nin çağrı merkezine yüzlerce şikayet geliyor akşama kadar. Bunların ilk sırasında ulaşım var. Ulaşım var. Biz bunu dillendiriyoruz Adem Bey. Yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır ben dillendiriyorum. Daha yeni yeni o akbilli minibüsler, otobüsler var ya, akbilli minibüsler.
Evet.
Onları işte buraya getirmeye, yönlendirmeye başladılar. Oysa ki bakın mevcutta olan hatları ve otobüsleri dahi çalıştırsalardı ulaşımla alakalı Arnavutköy'de bir sıkıntı yoktu. Ama son beş yıl içerisinde ne yazık ki hem hatlarımızı iptal ettiler, minibüs hatlarını iptal ettiler, otobüs hatlarını iptal ettiler. Hem de yani metro, raylı sistem hatlarını, projelerini iptal ettiler. Biz şu sıkıntıyı çekmemizin tek sebebi bu. Olan mevcuttaki otobüsleri de işletemediler. Efendim arıza yaptı, yandı, bilmem ne oldu. İşte mahallelerimizdeki asıl problemimiz şu anda bu. Biz sosyal hatlar dediğimiz, Murat Bey'le, Murat Başkanımızla birlikte çalıştığımız projedir bu. Mahalle merkezlerimizden ilçemizin merkezlerine sık sefer sayısıyla efendim vatandaşlarımızın ulaşım problemini çözecek hatlar oluşturacağız. Sosyal hatlar. Yani inşallah bu da yeni dönemde Murat Başkanımızla birlikte yapacağımız projelerden bir tanesi.
Başkanım, bu belediyelerin görev tanımları da son dönemde değişmeye başladı.
Evet.
Yani iki binli yıllar sonrasına baktığımızda yol, kaldırım, su, sosyal alanlar falan derken bugün vatandaşların çok farklı beklentileri var. Yani şehrin ekonomisiyle ilgili de belediye başkanından, belediye reisinden beklentileri içerisine giriyor.
Evet.
Siz aslında bu anlamda avantajlı da bir yerdesiniz şu bakımdan. Şimdi bir tarafınızda İGA var.
Hı hı.
Önemli bir yatırım ülkemiz açısından. Belki yıllar sonra önemi ve kıymeti daha çok anlaşılacak. Mesela Sağlık Bakanlığı ile iyi bir kontak kurup uluslararası alandan, çünkü sağlık turizmi de ülkemiz açısından bence kıymetli bir noktaya geliyor.
Tabii, tabii.
Burada böyle oteller bölgesi oluşturup, büyük sağlık kampüsleri oluşturup sağlık turizmi açısından da, çünkü sağlık için, sağlık hizmeti almak için buraya gelen vatandaş hastanede hizmetini alacak, otelinde kalacak ama sonuçta Arnavutköylü vatandaşlardan alışveriş yapacak. Böyle çalışmalarınız olacak mı ilerleyen yıllarda?
Tabii, yani bizim e, bu merkezi hükümetimizle birlikte yapacağımız projeler arasında yine sağlık turizmini e, öncüleyecek burada hem otel hem hastane konseptinde özel girişimlere de bu anlamda yer açacak projelerimiz olacak. Bunun yanında İstanbul Havalimanımızın hemen yanı başında yeni dönemde Cumhurbaşkanı Yardımcımız ilçemizi ziyaret ettiğinde projemizi kendisiyle paylaştık. Tüm desteğini vereceğini o da e, bizlere bu anlamda söyledi sağ olsun. Fuar Kongre Merkezi İstanbul Havalimanı'nın hemen yanı başında Arnavutköy Fuar ve Kongre Merkezi'nde e, hızlı bir şekilde gelecek yıllar içerisinde biz oluşturmak istiyoruz burada.
Uluslararası fuarların da yapılacağı.
Tabii uluslararası fuarların olduğu, sağlık turizminin efendim e, bu anlamda burada e, öne çıktığı. Çünkü e, arazi bakımından gerçekten çok ciddi arazimiz var ve bu araziyi de bu tür nitelikli projelerle inşallah değerlendirmeyi biz de e, gelecekte istifade edeceğiz, değerlendireceğiz. Bakın ilçemizde sağlık konusunda mesela bizim ağız ve diş sağlığı merkezimiz yok şu anda. Bununla alakalı çalışmalarımızı bitirdik ve kısa dönemde inşallah onu da hayata geçireceğiz Sağlık Bakanlığımızla birlikte. Yine geçmiş beş yılda Arnavutköy Belediyesi olarak aslında aile ve sağlık merkezlerini, eski sağlık ocaklarıdır bu. Aile ve sağlık merkezlerimizi yapmak belediyemizin sorumluluğunda değil. Fakat biz mahallelerimizde, ihtiyaç olan mahallelerimizde bu hizmeti verdik ve ona yakın aile sağlık merkezi yaptık. Yeni dönemde de ihtiyaç olan mahallelerimizde vatandaşımızın ihtiyacını karşılayacak aile sağlık merkezleri, toplum merkezi sağlık merkezlerini de inşallah yapmış olacağız.
Vatandaşta bir seçim yorgunluğu hissediyor musunuz sahada?
Vatandaşlarımızın seçim yorgunluğu değil ama tabii ki süreçte bir Ramazan da var biliyorsunuz. Ramazan'ın getirmiş olduğu bir sakinlik de var. Bunu hissediyoruz. Aslında vatandaş şunu bekliyor. yedi yıldır ben bunu deneyimliyorum. Yani ilçe başkanlığı sürecimde birçok seçime girdim. Sadece yedi yıllık ilçe başkanlığı sürecinde değil, efendim önceki dönemlerde tüm seçimlerde neredeyse teşkilatın içerisinde bulundum. Aslında AK Parti veyahut da Türkiye'de nereden baksanız son yirmi yılda her bir buçuk yılda bir biz bir seçim yapmışız. Ve e, vatandaş buna alışmış. Fakat tabii içerisinde bulunduğu konjöktür, efendim dünyanın içerisinde bulunmuş olduğu süreç ister istemez vatandaşı da etkiliyor.
Vatandaş şunu bekliyor. Bize sadece seçimden seçime değil, her zaman bizimle birlikte olacak. Bizden birileri gelsin yanımıza, bizden oy da istesin, destek de istesin. Bunu istiyor. Biz de yıllardır vatandaşımızla birlikteyiz. Buradaki hemşerilerimizle birlikteyiz. Ve sadece seçimde değil, seçim sonrası da öncesi de hal hatır sormak çok önemli. Tabii ki süreçler sıklaştıkça bir yorgunluk oluyor. Yani teşkilatlarda da oluyor, efendim vatandaşta da oluyor. Ancak bundan sonra dört buçuk yıl biliyorsunuz seçim yok. Yani inşallah öyle görünüyor.
Evet. Hizmet dönemi.
Hizmet dönemi.
<laughs> Şimdi buradan tabii çok büyük bir uçak geçti şu anda. Hemen aklıma şöyle bir şey geldi. Belki bu uçakların kalkış iniş anı bu bölgeden çok net gözüküyor.
Evet.
Belki bir gözetleme, seyir terası gibi bir şey de olabilir yani.
Var bizim tabii Kar-, Karaburun'un da, Karaburun sahilimizde e, uçakların kalkış güzergahı, iniş güzergahı üzerinde e, güzel bir cam terasımız var, seyir terasımız var.
Var mı fotoğrafçılar? Aa, süper ya. Bir gün bir gün oraya gidelim yani birlikte.
Evet. Evet.
Şu seçim şeyini bir atlatın yoğunun.
Çok iyi olur. Balık tutacağız zaten, sözümüz var.
Evet öyle vallahi balık tutacağız. Başkanım bir de ben mesela bir genç kategorisinde koyuyorum kendime. Siz de genç isimlerden birisiniz.
Evet.
Mesela benim sizden diğer belediye başkanlarının dışında şöyle bir beklentim de var. Seçim oluyor. beş ay ziyaretler sürüyor böyle.
Evet.
O ona hayırlı olsuna gidiyor. Öbürü ona hayırlı olsuna gidiyor. O çiçekler geliyor, gidiyor falan filan. Ya ben bunlara çok gerek olduğunu düşünmüyorum.
Belediye başkanları arasında mı diyorsun?
Belediye başkanı ya bir, bir, bir kişi seçildiği zaman bu belediye başkanı olmuş başka bir görev var.
Evet.
Fark etmez yani.
Evet.
Ya bunlardan artık kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum siz.
Kesinlikle.
Siz ne düşünüyorsunuz ya?
Kesinlikle aynı düşünüyorum. Yani e, Allah nasip eder de o makama geldiğimizde ben hep vatandaşlarıma şunu söylüyorum. Yani kusura bakmayın, beni makamda bulamayacaksınız. Yani beni aradığınızda efendim mahallenizde bir mahalle meclisi yaptığımda bulacaksınız. Beni aradığınızda mahallenizin caddesinde yürürken esnafınızla birlikte bulacaksınız. Beni aradığınızda efendim o mahallede bir şantiyemiz vardır. O şantiyeyi ziyaret ettiğimde bulacaksınız. Beni aradığında arazide bulacaksınız. Ama bulacaksınız bir şekilde. Gerçekten makama bağlı kalmamak lazım. Tabii ki yapmanız gereken işleriniz var. En önde gelen mesela imzalarınız var. Yani bu makamda da geçireceğiniz vakit var ama orada bağlı kalmamak lazım.
Evet, çok önemli.
Vatandaşın içerisinde olmak lazım. Çünkü gözden ırak olduğun sürece gönüllerden de ırak oluyorsun. Ve ister istemez beş yıl sonra, on yıl sonra artık vatandaş şunu söylüyor. Yani ben seni hiç görmedim. Oysa ki bakar kör oluyorsun. Yani görüşüyorsun, makamdasın, makamda çok ağırlamışsın. Ama yanına gitmediğinde, orada caddede, mahallede görünmediğinde ne yazık ki sen görünmüyorsun.
Başkanım son olarak şunu soracağım size. otuz bir Mart sonrası vatandaş size mührü teslim ederse beş yıl sonra nasıl bir Arnavutköy hayal ediyorsunuz?
Arnavutköy ile alakalı çok hayalimiz var Adem Bey. Yani on dört başlıkta iki yüz iki proje hazırladık. Ve bu projelerimizi tabii öncelikle hızlı bir şekilde ihtiyaç alanlarını belirleyerek inşallah arazide uygulamaya geçeceğiz. Ve beş yıl sonra tekrardan vatandaşımızın karşısına çıktığımızda Parti olarak veyahut da Cumhur İttifakı olarak şunu gönül rahatlığıyla söylemek bizim hayalimiz. İşte <clears throat> beş yıl önce sizlere vaat ettiğimiz bir Arnavutköy'ü bugün yaşıyoruz diyebilmek en büyük hayalimiz. Bakın bu şehircilik anlamında, efendim bu altyapı anlamında, üst yapı anlamında, eğitim anlamında, sağlık anlamında, turizm ve spor, gençlik, kadın birçok alanda inşallah öncü bir ilçe olma bizim hayalimiz. Turizmde, günübirlik turizmde öncü bir ilçe olma, eğitim alanında öncü bir ilçe olma, sağlıkta öncü bir ilçe olma, şehirleşmede, altyapıda ve üst yapıda, sosyal alanda öncü bir ilçe olma hayalimiz var. İnşallah gelecekte de biz bunu başaracağız.
Tabii saat çok geç oldu. Sizin çalışmalar devam ediyor. Buradan sahur programı var.
Evet.
Sabah yine erken saatte yola çıkacaksınız.
Evet. Evet.
Vatandaşla kucaklaşacaksınız. Ee, ben sizi tanıdığım için çok mutlu oldum.
Ben de aynı şekilde çok memnun oldum.
Ee, umarım seçimden sonra da güzel ve hayırlı haberlerinizi alırız vatandaşlar için.
İnşallah.
Çünkü bir belediye başkanı aslında sadece şehri için başarılı olmaz. Onun yanındaki ilçe belediye başkanları da ondan feyiz alır, örnek alır. Ee, sonra farklı illerdeki insanlar örnek alır. Ee, ve bir dönüşümün de başlangıcı olur. Ee, ben sizin bu öncülüğe, öncülüğü sağlamanızı arzu ederim.
İnşallah.
Ee, umarım beş yılın sonunda da tekrardan, belki bu mekanda olur bilmiyorum ama yine güzel, keyifli, bu geçtiği, geride bıraktığımız beş yılda neler yaptığınızı konuşur, anlatırız.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eyvallah. Arkadaşlar otuz bir Mart'a adım adım yaklaşıyoruz. Heyecan dorukta, seçim günü yaklaştıkça e, vatandaşlara e, ilgi alaka da artıyor. Siyasetçiler sahadalar. Sayın Mustafa Candaroğlu bugün konuğumuzdu. Çok genç bir isim. Gençlerle diyaloğu çok iyi. Biz buna şahit olduk. Bugün sevgili meslektaşım Fulya'yla da burada öncesinde gençlik, genç, genç arkadaşlarımızla bir program gerçekleştirdik. E, ben Sayın Başkanımıza da otuz bir Mart'taki yolculuğunda başarılar diliyorum. Önümüzdeki günlerde yeni konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.